Merhabalar, Leziz Yemeklerim YouTube kanalına hoş geldiniz. Çok lezzetli ama şekersiz, unsuz, yağsız bir kurabiye ile karşınızdayım. İlk olarak bir su bardağı şekersiz fıstık ezmesini karıştırma kabımıza alıyorum. Benim fıstık ezmem uzun bir süre beklemiş olduğu için bayağı bir katılaştı. Yağları da üzerine çıkmış oldu. Ama hiç sorun değil. Bütün fıstık ezmemi kabıma aldıktan sonra güzelce ezerek açtırıyorum. Bakın zaten karıştırdıkça kıvam pürüzsüz olmaya başlıyor. Bu arada benim fıstık ezmemin içerisinde küçük parçalar halinde fıstıklar da var. Yerken de ağza geliyor. Ben bu şekilde daha çok seviyorum. Diyet yapanlar, şekerden uzak durmaya çalışanlar, glutensiz beslenenler bu tarifi deneyebilirler. Tabii ki her şey olduğu gibi bunu da kontrollü tüketmekte fayda var. Kıvamı pürüzsüzleşti ve artık sütü ekliyorum. Toplamda yarım çay bardağı yarım yağlı süt kullanıyorum. Burada isterseniz badem sütü, yulaf sütü, Hindistan cevizi sütü, istediğiniz sütü kullanabilirsiniz. Sütü iki seferde ekliyorum. Bu şekilde karıştırması çok daha kolay oldu. Kalan sütü de ilave edip karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada şu an ben bu kurabiyeyi ilk defa yapıyorum. Malzemelerini de kafama göre ayarladım. Onu mu koysam, bunu mu koysam diye de düşünüyorum ara ara. Hangisi daha çok yakışırsa duruma göre onu ekliyorum. Biliyorsunuz ki bu kurabiyede şeker yok. Tatlandırmak amacıyla da bir yemek kaşığı pekmez ekliyorum. Ve tekrar homojen oluncaya kadar güzelce karıştırıyorum. Dediğim gibi ben bu kurabiyeyi ilk defa denediğim için, yani içine koyacağım malzemeleri o an yaparken karar verdim. Bu yüzden her şeyi tek tek ekledim. Ama isterseniz siz süt ve pekmezi aynı anda ekleyip zamandan tasarruf edebilirsiniz. Şu an hamurumuz bayağı cıvık. Şekillendirmenin kolay olabilmesi için yulaf unu ekliyorum. Bu şekilde hamur elde gayet güzel toparlanıyor ve kurabiye şekli verebiliyorum. Yine yulaf ununda toplam ne kadar gideceğini bilmediğim için kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekliyorum. Açıklama kısmına hangi malzemelerden ne kadar kullandığımı zaten yazacağım. Oradan kontrol edin lütfen. Çay kaşığının ucuyla çok azıcık karbonat ekliyorum. Çünkü hafiften kabarmasını istiyorum. İçi biraz yumuşak olsun istiyorum. Ve tabii ki hala yulaf unu eklemeye devam ediyorum. Çünkü hala çok cıvık hamur. Toplamda beş yemek kaşığı yulaf unu eklemiş oldum. Ben yulaf ununu yulaflarımı robotta güzelce çektikten sonra elde ettim. Yani eğer elinizde yulaf varsa tekrar yulaf unu almanıza gerek yok. Bu şekilde yapıp kullanabilirsiniz.
Kurabiyelerimi kakaolu mu kakaosuz mu yapsam diye düşünürken iki şekilde de yapmaya karar verdim. Bunun için toplanmış olan hamurun yarısını başka bir tabağa alıyorum. Karıştırma kabının içerisinde yer alan hamura da bir yemek kaşığı kakao ekleyip güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Bakın kıvam bu şekilde oluyor. Ben kurabiyelerin biraz büyük olmasını seviyorum. Bu yüzden mandalina büyüklüğünde hamur alıp yuvarlıyorum ve bastırıyorum. Bu arada diğer hamura kakao koymadığımız için kakaolu hamura göre çok daha cıvık. Eğer çok cıvık olmasını istemiyorsanız bir yemek kaşığı daha yulaf unu ekleyip karıştırabilirsiniz bu hamura. Kurabiyelerimi şekillendirdim ve bu büyüklüklerde on tane çıktı. yüz altmış derece altı üst ayarda yaklaşık yirmi dakika pişirdim. Ve sonuç mükemmel. Bu şekilde de bir diyet kurabiyesine göre tadı gayet güzel ama ben üzerine çikolatayla süslemek istiyorum. Benmari usulü erittiğim bitter çikolatayı üzerlerine gezdiriyorum. on adet kurabiye için toplamda otuz gram bitter çikolata kullanmış oldum. Fıstık ezmeli kakaosuz olan kurabiyelerin üzerini fıstıkla süslüyorum. Diğer kakaolu olan kurabiyelerimi de fındıkla süslüyorum. İnanın tadı da görüntüsü kadar güzel. Diyetteyseniz ama canınız lezzetli, tatlı bir şeyler çektiyse bunu mutlaka denemelisiniz. Uydurmuş olmama ve ilk defa denememe rağmen ben sonuçtan gayet memnunum. Şöyle ikiye bölüp dokusunu da sizlere gösteriyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.